Peki bu benzetme seni hiç rahatsız etti mi?
Ya şimdi benzetmek çok afaki bir şey. Yani hani yüzde elli yüzde elli kimine göre alakan yoktur. Kimine göre ya ne kadar çok benziyordur falan.
Evet.
Sonuçta hani ya bana mesela şey için söylemiyorum.
Sana göre?
Yani hakikaten bana göre dünyanın en güzel kadınlarından bir tanesi gerçekten ve bir de hani mesleğimizdeki çok idol, çok efsane ve çok kapılar açmış, e, yollar açmış bir modeldir gerçekten.
Hı hı.
E, şimdi hani bazen hakikaten böyle bize insanlar böyle şey oluyor. Böyle kilitlenip kalıyorlar falan işte falan böyle garip anlar oluyor. Öyle onlar bir sürü hikayeler var da. E, onunla direkt çalışmış olanlar şimdi mesela sana ya e, benin olmasa bile sadece şurası acayip benziyor. Bizim makyaj yapan kişi ona da daha önce yapmışsa makyaj. Hani o zaman böyle bir korkuyorsun falan, tamam mı? Hani öyle söyledikleri zaman. Ya onun saçı da aslında biliyor musun gerçek hali kıvırcık dedikleri zaman sen böyle Allah Allah falan diyorsun ve benim e, benlerimiz ters tarafta, onunki bu tarafta. Ve işin komik tarafı benim babamınki de bu tarafta.
Hı hı.
Tamam.
Ah!